Stereo elindeki algılama ve elindeki algılamanın yanında rastgele kalsın. Ama bu da çok küçük kaldı. Bir şey sıkıntı zaten.
Ben Burak Vergi, Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim OSTİM Teknik Üniversitesi'nde. 4 yıl önce aslında yani 1. sınıfın başında ekibimizle beraber birleştik. İlk projemizi o zaman gerçekleştirdik. Ancak bir neticeye ulaştıramadık. Bugün de TEKNOFEST'te arkamızda gördüğünüz projeyle katılmayı hedefliyoruz. Projemizin kategorisi akıllı ulaşım yarışması. Burada yolcu ve yol güvenliği kategorisi altında bir araç geliştirdik. Geliştirdiğimiz aracın özellikleri kamera tabanlı ADAS sistemi kullanması ve yerli yazılımıyla beraber olumsuz hava koşullarında kullanıcılara net görüntü sunması. Bunların haricinde olumsuz hava koşullarında sürücülerin netlik algısının kaybolmasından dolayı yapılan kazaları en az seviyeye indirerek can ve mal kaybının önüne geçmeyi hedefliyoruz. Sistemimiz tamamen yerli üretilen cihazlar üzerinden ilerlemeyi hedefliyor. Şu anlık webcamler üzerinden aldığımız görüntüleri işleyerek kullanıcıya net bir görüntüyü sunmayı hedefliyoruz. Geliştirdiğimiz sistem kullanıcıya anlık olarak uyarılar veriyor. Kullanıcının kaybolan hız algısını kullanıcıya bildirerek eş zamanlı olarak etrafındaki nesneleri kullanıcıya aktararak kullanıcının yolu güvenli bir şekilde tamamlamasını sağlıyor. Evet, sesli uyarı sistemiyle beraber örnek veriyorum. Orada gitmesi gereken hız 70, önündeki araçta olması gereken mesafe bunun yarısı 35 metre takip mesafesi dediğimiz kural. Ancak araç gerçeklik algısını yitirdiğinden dolayı sürücü önündeki araçla olan mesafesini algılayamıyor. 35 metre olması gereken mesafe bir anda 10 metreye düşebiliyor. O anda da anlık uyarı sistemiyle beraber gitmen gereken hız bu değil, takip mesafen çok az şeklinde kullanıcıya anlık olarak uyarı verebiliyoruz. Versiyon 2 sürümlerinde şerit takip asistanı gibi birçok farklı ek özellik eklenecek. Onlar versiyon 2 seviyesinde sisteme entegre edilerek yolcuya yol güvenliği sağlanmış olacak. Yolcu ve yol güvenliği sağlanmış olacak. Bizim en temel özelliklerimizden birisi teknolojik olan araçlar haricinde standart olan eski cihazlara da bu sistemi uyarlayabiliyoruz ve monte edip kullanılabilir vaziyete getirebiliyoruz.
Biz Ayaz takımı olarak 7 kişilik bir takımız. Geliştirdiğimiz projemizde bu yıl Mavi Vatan kapsamında düzenlenen TEKNOFEST İnsansız Deniz Aracı yarışmasına katıldık. Bu yarışmada gösterdiğimiz uyum ve azim sayesinde de en iyi takım ruhu ödülünü kazandık. Yarışmamızdan da kısaca bahsedeyim isterseniz. Yarışmamız 3 aşamadan oluşan tamamen otonom gerçekleşen bir yarışma. Öncelikle görev noktalarına gitmesini istiyoruz aracın. Daha sonra da engellerden sakınmasını, en sonunda İHA ile müşterek operasyonel yetkinliğe sahip olduğu için aracımız kamikaze görevini gerçekleştiriyor. Bu şekilde görevi tamamlamış oluyor. Projemizi Selçuk Bayraktar'a anlatırken yarışma alanında Ayaz takım ismimizin Ayaz olduğunu görünce o da bizim aracımıza küçük bir hediye bıraktı. Üzerine yazı yazmak istedi. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz şeklinde küçük bir hediye bırakmış oldu. Yani bu tabii bizi çok heyecanlandırdı. Güzel bir motivasyon oldu bizim için. Aracımızın üzerine ekleyeceğimiz farklı sensörlerle, lidar gibi sensörlerle aracımızın daha farklı otonom görevler yapmasını sağlamayı hedefliyoruz.
İki tane kamera, ön taraftan stereo, insan gözü gibi algılama yaparak lidar, radar gibi yüksek maliyetli çözümler kullanmadan bize nesne takibinin yanı sıra nesnelere olan mesafeyi algılama şansı veriyor.
Evet. Burada da şu an kitimiz, akümüz ve Bluetooth modelimiz var hocam. Bu şekilde bir sistem.
Biraz temizlemek lazım herhalde, değil mi? Ortalığı biraz.
Tabii tabii. Biz zaten bunu gittiğimiz tünelde, parkurda çektik. Ayrıca yeni
Bunlar
Yeni bir yapılan şey var ya,
Yine onları biz parkurda.
Aynısını biz orada çektik. Onun da videosu var. İsterseniz onu da atarım.